AYT TYT ayarında bakış açınızı arşa çıkaracak güzel bir geometri sorusu bir çözelim arkadaşlar. Şimdi O noktası ABC karesinin ağırlık merkezi olduğunu söylüyor. AE uzunluğuyla EB uzunluğu birbirine dik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. OF uzunluğuyla da AE uzunluğu birbirine dikmiş. EF 1 santim, AF 7 santim. Bize ABCD karesinin alanını soruyor. ABC karesinin alanını bulmak için bir kenarını bulabilmemiz lazım. Bu yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi ben AOC'yi görüyor musunuz arkadaşlar? Ben buradan bir köşegen indiriyorum ve O noktası bu uzunluğu iki eşit parçaya bölüyor arkadaşlar. Sonra ne yapacağım? Ben OF uzunluğunu görüyor musunuz? Ben bunu 1'e 2 oranına göre sabitleyeceğim. Nasıl yapabilirim arkadaşlar? Burada bir benzerlik işlemi yaptıracağım. Ama bunun için AE uzunluğunu ben burada bir uzatmam lazım arkadaşlar. Buraya da 90 derece diyeceğim. Ne olacak? Şimdi AO ile OC birbirine eşit olduğu için burayı da OF ile de şöyle diyeceğim. CK diyeceğim buraya da, tamam mı? K noktası oldu. OF ile CK 1'e 2 oran olacak arkadaşlar. OF'miz A ise CK'miz 2A olacak. Çünkü paraleller birbirlerine. Sonra AF'miz kaç arkadaşlar? 7 değil mi? EF'miz 1. Şimdi FK'mızın tamamı da 7 olacak. Çünkü AF ile FK ne eşit. O zaman ben 1 santimle çıkarırsam arkadaşlar FK uzunluğunu 1 santimle çıkarsam ne olacak? Bizim EK'mız 6 santim olacak arkadaşlar. Şimdi sonra ne yapacağım? Şu üçgeni görüyor musunuz arkadaşlar? Bu üçgen aslında şu demek arkadaşlar. Ben şimdi CK'yı uzatıyorum. B ile birleştiriyorum arkadaşlar. Ne oluyor? Buraya da T noktası diyorum. Yani burası arkadaşlar şu üçgenle şu ABE üçgeni birbirine eş üçgenler. Yani birebir oranda. Açı kenar açı olarak. Birbirlerine eşitler yani denkler. Çünkü neden arkadaşlar? İkisi de karenin bir kenarına bakıyor. İkisi de karenin bir kenarına bakıyor. Tamam mı? Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Buraları işaretliyorum. Yani açısal olarak işaretledim. Bilmiyorum açıların değerini. X diyorum, Y diyorum. 90 derece tamamlayacağına göre burası yine tekrar X olacak. Şurası 45 eksi X olacak arkadaşlar. Çünkü köşegen iki eşit parçaya böldük kareyi. 90 90 92'ye bölürsem 45. 45 eksi X. 90'ı tamamlamam için ne olacak? 45 artı X diyeceğim. Şurası zaten 45 dereceydi. Şurası da X olacak. Sonra burası zaten Y oluyor arkadaşlar 90 dereceyi tamamlamak için. Bak gördünüz mü? Açılar da aynı arkadaşlar. Kenarlar da aynı. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Buradaki EK uzunluğu zaten BT paralel ve burası bir dikdörtgen olduğu için burası 6 oluyor. Şimdi Y kenarına bakıyorsunuz burada. Yani Y açısına bakıyorsunuz. 8'e bakıyor arkadaşlar. 8 santime bakıyor. O zaman Y burası yani CT'miz de 8 olacak arkadaşlar. Buradaki CT'miz de şuradaki CT'miz de 8 olacak. Ne olacak arkadaşlar? O zaman biz burada bir Pisagor uygulayacağız. CB'nin karesi 6'nın karesi 8'in karesinden ne oluyor? 6'nın karesi 8'in karesi 100. CB'nin karekökünü alırsam her tarafından da CB'mizi 10 buluyoruz. Alanı da 10'un karesini alacağız arkadaşlar. 100 santimetre kare oluyor. Cevabımız E seçeneğiymiş.